<clears throat> Sevgili meyve severler, Çarkıfelek'i tanıtmıştık size. Çarkıfelek artık Karadeniz bölgesinin meyvesi. Her tarafa artık onu dikiyoruz. Geçen sene Karayemiş fidanının üzerine diktik. Meyvelerini görüyorsunuz. Meyvelerini görüyorsunuz. Karayemiş'in üzerine çarkıfelek meyvesi şu anda donmuş durumda. Meyvelerini görüyorsunuz. Çok miktarda çarkıfelek meyvesi var. Siz de boş bulduğunuz her yere çarkıfelek dikin. Çarkıfelek'ten melatonin hormonu üretiliyor. Mutluluk hormonu. Çok güzel bir meyve. Karayemiş'in her tarafını sarıp meyve vermeye başlamış yani.